CHP Konya Milletvekili 22, 23, 23 4. dönem Atilla Kart bizimle beraber. Atilla Bey hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Şimdi siz dün bu açıklamaları yapınca normalde aslında çok fazla gündem olması gerekirken ve konuşulması gerekirken CHP'den fazla da ses çıkmıyor, tınlamıyor deyim yerindeyse CHP niye bu kadar tepkisiz ve sessiz sizce? Niye size cevap vermediler?
Tabii cevap verebilmek için o dile getirilen iddiaların, dile getirdiğim iddiaların ne kadar aslında ağır iddialar olduğunu, ne kadar ciddi iddialar olduğunu, Cumhuriyet rejiminin bana göre kırılma anlamında, tarihi kırılma anlamında 8-10 kritik bir süreci sayarsanız herhalde ilk 1, 2, 3 süreçten birisidir bu. Bu kadar önemli sonuçları olan bir kırılmadır. Orada Cumhuriyet Halk Partisi tüzel kişiliği adına kalkıp bugüne kadar herhangi bir açıklama yapılmamış olmasını o iddiaların ancak doğru olmasıyla izah edebilirsiniz. O iddialar gerçek dışı olsaydı bugün bana yönelik olarak çok ağır değerlendirmelerin yapılması gerektiğinin bilincindeyim. Ama dün de ifade ettim. Aslında dün demek de doğru değil. Bakın ne zaman dava açmışım? Haziran 2017. Partim bana görev vermiş. 21 Haziran 2017. 21 Nisan 2017. 20 Nisan'da gitmişim, genel başkana izah etmişim. Bir saat anlatmışım. Görev üstlenmek istediğimi partim adına, ülkem adına ikna olmuş, görev vermiş, talimat vermiş. 21 Nisan'da Haluk Koç imzasıyla ve Tekin Bingöl imzasıyla parti adına bana vekalet verilmiş. Aynı gün dava açmışım. O süreci tamamladıktan sonra Haziran ayında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşımak üzere Genel Başkan'la Kızılcahamam'daki adalet yürüyüşünün 3. gününde kendisine klasörü sundum, açıkladım. Tamam kardeşim, emeğine sağlık dedi, yolun açık olsun dedi. Uçak biletlerim alındı. Bakın 15-16 Haziran'dan söz ediyorum. Ama o gün Nevşin Hanım'ın programında da açıkladığım üzere bir gün sonra bana önce Haluk Bey, daha sonra Tekin Bingöl ve nihayet bu işlerin birinci derece sorumlusu. Ben şöyle adlandırıyorum o arkadaşımızı ve etrafındakileri, bir nolu fail ve türevleri diyorum. Bunu bugün kullanmıyorum. 2, 3, 4 yıldır kullanıyorum bu kavramı. Oradaki süreç yaşandı. Haziran ayında gittim, AİHM'de davayı açtım. O engelleme rağmen, ama ne olarak açtım? Atilla Kart olarak açtım. Bir anlamı yok, bir hükmü yok ama yaşadığım travmayı anlatmama gerek yok. Ben çünkü Danıştay 10. Dairesi'ne, idari dava dairelerine Cumhuriyet Halk Partisi adına ben davayı açtım. Ama AİHM'e gideceğim zaman bu engellemeyle karşılaştım. Fiili anlamda vekaletten azledildim.
Niye böyle bir şey engellediler? Yani siz Kılıçdaroğlu'ndan bu onayı alıyorsunuz ama akabininde işte size telefonlar geliyor Bülent Tezcan tarafından, değil mi?
Evet, evet. Üçüncü aşamada Bülent Bey arıyor. Evet.
Evet, evet.
Niye?
Niye? Tabii şu.
Niye engelliyor CHP böyle bir şeyi? Yani şunu mu diyor, ya biz hani Türkiye'yi şikayet eden parti olmayalım gibi bir şeyi mi var?
Şimdi niye ortaya çıkıyor? Hayır, ilgisi yok, ilgisi yok. Çünkü evet, bana vekalet verildiği gün, yani o konuda konuştuğumuz 20 Nisan tarihinde zaten Cumhuriyet Halk Partisi AİHM'e dava açma noktasında bir karara varmıştı.
Ha, öyle mi? Nedir?
Ama hangi davayı açacaktı? Genel merkez olarak AİHM Sözleşmesi'nin 3 nolu ek protokolü vardır. O ek protokolün birinci maddesi vardır. Çok teknik ifadeler kullanmak istemiyorum. Ona göre referandumun ihlal edildiğinden bahisle bir dava açma hazırlığı içinde olduklarını söylediler. Tamam dedim ben, siz o davayı açın ama şunu da herhalde biliyorsunuz dedim. AİHM referandum ihlallerine bakmıyor. Benim görevim değil diyor. AİHM ben yasama organı seçimindeki ihlallere bakarım diyor. Olsun biz gideceğiz dediler. Siz bilirsiniz dedim. Ama benim açacağım dava nedir? Benim açacağım dava Yüksek Seçim Kurulu'nun saat 16.10'da tesis ettiği idari işlem. Mühürsüz zarf ve oyların geçerli sayılmasına dair idari işlem. Ben bu idari işlemin iptali için dava açmak istiyorum dedim. Gerekçelerimi anlattım. Bir saat boyunca gerekçelerimi anlattım. O gerekçeler tatminkar gelmiş olmalı ki birbirlerinin gözüne baktılar. Tamam Atilla Bey bu davayı açsın dediler. Teşekkür ettim kendilerine. Ben partimden bir vekalet ücreti falan hiçbir zaman istemedim. Hiçbir zaman böyle bir talebim olmadı. Olamazdı zaten. Ve bu görevi üstlendim o dediğim çerçevede. Ama olayların gelişiminden şu çıktı ortaya Bahar Hanım. Sorun buralardan kaynaklanıyor.
Evet.
O AİHM sürecinde sonraki gelişmelerden ortaya çıkan bulgulardan söz ediyorum. Ne olmuş? 16.10'da ysk o işlemi tesis etmiş. 16.30'da Cumhuriyet Halk Partisi Seçim ve Hukuk İşleri Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerine mesaj yayınlıyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun o mesajını alıntılıyor. Bilgilerinize diyor. Bilgilerinize diyor. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı çok açık bir şekilde itiraz etmeyeceksiniz demektir. Nitekim bakın gün içinde o gün 16 Nisan'da saat 13.14'ten itibaren Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhtelif örgütlerinden genel merkeze, ya Sayın Genel Merkez diyorlar, genel başkan yardımcılarına ulaşmaya çalışıyorlar. Bakın mühürsüz zarf ve oylar kullanılıyor deste deste, torbalar halinde. Biz ne yapacağız? Bize yol gösterin. Ne yapacağız? Muhatap bulamıyorlar. Muhatap bulamıyorlar. Onu bir tarafa koyuyorum.
Ha, yani şeylerden arıyorlar, başka şehirlerden, ilçelerden aradıklarında genel merkezde muhatap bulamıyorlar buna ilişkin.
Evet, evet. Bilemiyorlar. İnsanlar çaresiz, ne yapacaklarını bilemiyorlar teşkilatlar. Bugün baktım Sayın Barış arkadaşın da bir paylaşımı var. O süreçte ilgili avukatın, yani bu avukatın kim olduğunu bilemiyorum. Ya bakın geçiyor zaman biz niye itiraz etmiyoruz?
diye feryat ettiğini, tanık olduğunu söylüyor. Erdal Aksünger, biliyorsunuz o dönemde de dijital işlerden sorumluydu. Erdal Aksünger'in de Bülent Bey'e sorduğum niye itiraz etmiyoruz?
Evet.
Gerek yok anlamında bir cevap verildiği söyleniyor. Şimdi ne çıktı ortaya? Bu ilçe ve il seçim örgütlerine, Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerine bu mesajın gönderildiği ortaya çıktı. Şimdi sonradan bana şu gerekçeyi ifade ediyorlar. Bütün bu süreçlerden sonra, 3 ay sonra, 5 ay sonra, efendim sokağa çıksaydık silahlı gruplar vardı, çatışma olurdu.
Bunu 2018 seçimlerinde de söylediler. Hatta bunu Muharrem İnce de söyledi. Yani CHP'den bana veri gelmedi. Sokağa çıksaydım işte YSK'nın önüne gitseydim Türkiye mi karışsaydı diye. Yani böyle bir CHP'nin önünde bekleyen kimse görmedim mesela ben 2023 seçimlerinde bizzat CHP Genel Merkezi'ndeydim. Hatta veri olmadığını, veri verilmediğini duyuran tek gazeteciyim o gece. Herkes, yani birçok kimse susarken ben bekleyen silahlı adamlar görmedim. Kim nerede görmüş mesela?
Şimdi şöyle efendim, 16 Nisan'da İstanbul'da bir takım silahlı grupların sokağa çıktığı görüntüleri hatırlıyorum ben.
Hı hı.
Şimdi bu noktada Sayın Genel Başkan'ın, Sayın Genel Merkez'in bir dikkat içinde olmalarını, hassasiyet içinde olmalarını, provokasyona yol açmamak noktasında bir dikkat göstermelerini anlayışla karşılarım. Bu bir sorumluluk duygusudur. Ama bakın 2,5 milyon oydan söz ediyoruz. Rejimin kaderinden söz ediyoruz. Ya çıkın genel merkez olarak etkili bir açıklama yapın. Dolu dolu bir açıklama yapın. Duydunuz mu böyle bir açıklama? Böyle bir açıklama yapılmadı. Açıklama yapmanın ötesinde siz genel başkan olarak eğer siyasi refleksi olan, siyasi öngörüsü olan, siyasi kararlılığı olan bir iradeye sahipseniz ne yaparsınız? Bu konuda gerçekten bir demokrasi mücadelesi veriyorsanız Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ile YSK arası herhalde 2 kilometre, 3 kilometredir değil mi?
Aynen öyle.
Çıkarsınız yanınıza 2 tane milletvekilini alırsınız. YSK'ya gidersiniz, sandalyenizi atarsınız, dünyayı başlarına yıkarsınız. Eğer bu konuda gerçekten bir iradeniz varsa.